Ölmeden önce yapmak istediğim kutsal bir görev. Annemi daha çok aramak.
Oğlum.
Alo anneciğim, ne haber?
Merhaba çocuğum. Niye aradın? Ne oldu?
Yok bir şey anne.
Oğlum yani bir şey yoksa niye aradın sen? Bir şey var.
Anneciğim, hiç aramıyorsun demiyor muydun hep? Aradım işte.
Oğlum işte ben de onu söylüyorum. Hiç aramazsın. Niye arıyorsun? Bir şey oldu.
Evet anne, bir şey oldu.
Anladım ben. Hemen telefonu açınca anladım. Anne yüreği. Ne oldu?
Özledim seni.
Özledin mi?
Evet, hem de çok özledim. Bir de özür dilemek istedim anne.
Özür mü diliyorsun? Niye özür diliyorsun? Ay bir şey oldu. Bir şey olmasa niye özür dileyesin ki? Ne oldu?
Sık arayamadığım için. Ben küçükken hani derdim ya, anne seni saraylarda yaşatacağım diye. Yaşatamadım. Onun için de özür dilerim be anne.
<laughs> İlahi çocuk. Bütün evlatlar böyle söyler annelerine. Bunun için özür mü dilenir? Allah Allah. Müfit, paraya mı sıkıştın oğlum yoksa? Bak şu bilezikleri satayım. Yollayayım parasını sana. Ha? Rahatlarsın biraz.
Anne seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Neyse ki annem aramalarıma çok çabuk alıştı.
Ay telefon. Oğlum çok işim var. Çamaşır asıyorum. Ben seni sonra arayayım ha.
Hiç kırılıp kızmıyordum. Adı konmamış bir suçun cezasını öder gibi rahatlıyordum.
Ay telefon çalıyor. Hay Allah tam sırası şimdi. Öf. Nasıl olacak şimdi? Hay Allah. Oğlum hiç müsait değilim. Ben seni sonra arayayım mı?
Anneciğim dur kapama.
Çocuğum elim kolum dolu diyorum. Sonra arayayım seni. Aa.
Öyle söylesene anneciğim. Ver ben taşıyayım poşetleri.
Uf, çocuğum dalga geçecek zaman değil şimdi. Hadi kapatıyorum ben.
Hiç anneyle dalga geçilir mi?
Ay, <laughs> ay deli oğlan ayol. Nereden çıktın sen? Oy, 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 gel, gel.
Annem benim, annem benim.
Hadi gel, gel.
Alayım poşeti.
Ah.